İyi akşamlar. Form Sistem Mustafa Yavaş'la birlikteyiz. Evet kaptan, maçla ilgili neler söyleyeceksin? Gidip gelen bir maç. Uzatma, daha doğrusu penaltılara kaldı. Seri penaltılarla bitti.
Aynen.
Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Aynen dediğiniz gibi oldu hocam. İlk maçımızdı burada. Yine final maçımızdı. iki iki bitti. Yine penaltılar ve yine Allah'ın izniyle galip geldik. Bu da böyle gitti geldi. Çok çekişmeli geçti. Ee, güzel bir maç ortaya koyduk. Takımımız çok iyiydi. Hilmi arkadaşımız elinden geleni yaptı. Kırmızı kart gördü. Bizi yalnız bırakacak ama sağ olsun çok iyiydi bu. Kalecimiz Rıdvan inanılmaz kurtarışlar yaptı. İpten aldı bizi. Forum City her, her haliyle şampiyon bir takım. Bizim hakkımızda ne derlerse desin şampiyon olarak zaten Antalya'ya gitmeyi hak etmiştik. Bu sene de nasip olursa şampiyon olma hedefimiz. Güzel bir takımımız var. Ee, bütün arkadaşlarımız ayağına sağlık. Maçı Şevket Varan, Özenç Albayrak kardeşimize buradan gönderiyoruz. Hepsine selam olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, başarılar Mustafa.
Sağ ol hocam.